Meksika'da bir kongre duruşmasında insan olmadığı iddia edilen iki varlığın kalıntıları sunuldu. Gazeteci ve ufolog Jaime Maussan tarafından yemin edildikten sonra sunulan cesetlerin uzaylı türlerine ait 1000 yıllık fosilleşmiş kalıntıları olduğu öne sürüldü. Meksika'da tanımlanamayan anormal olaylarla ilgili kapsamlı bir kongre duruşması ilginç anlara sahne oldu. Yasama Sarayı San Lazaro'da yeminli olarak konuşan ufolog Jaime Maussan, "Bu örnekler bizim karasal evrimimizin bir parçası değil. Bunlar bir UFO enkazından sonra bulunan varlıklar değil. Yosun madenlerinde bulundular ve daha sonra fosilleştiler" dedi. Maussan, örneklerin Meksika Özerk Ulusal Üniversitesi tarafından analiz edildiğini söyledi. Kapsamlı analizlere tabi tutulan fosiller alışılmadık bir şekilde kum gibi görünen bir tabakayla kaplanmıştı. Maussan, "Halkın insan dışı teknolojiler ve insan dışı varlıklar hakkında bilgi sahibi olma hakkı vardır. Bizi ayrıştıran değil, insanlığı birleştiren bir konudan bahsediyoruz. Bu uçsuz bucaksız evrende yalnız değiliz, bu gerçeği kucaklamalıyız" dedi. Duruşmada ufoloğa, Temmuz ayındaki Amerika Kongre duruşmasında ifade veren eski Amerika Donanması pilotu Teğmen Ryan Graves ve Harvard'da astrofizik profesörü Profesör Avi Loeb de katıldı. Bu mumyalanmış örnekler herkesin görmesi için pencere içindeki kutularda saklandı. İddiaya göre bunlar Cusco, Peru'dan getirildi.